Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on bir Mart haftasında Aslan Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Ee, özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşırsanız iyi olur. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Evet, bu hafta aşkla başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Valla kaderinizi etkileyecek güçte keyif alabileceğiniz aslında kader çarkı çıkmış çünkü burada çok güzel bir fırsatın varlığı görünüyor. İnşallah olsun bakalım. Peki eski sevgili de geri döner mi? Kule kartı, Marsiyen bir enerji, savaş enerjisi, dürtüsel bir enerji, kavga enerjisi. Yani dönse de bu hafta çok ciddi kavgalarınız olabilir. Bence o yüzden birazcık uzak durmak sizin için de karşı taraf için de iyi olur gibi duruyor. Peki mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda evet, e, sevgi var. Hani e, tılsım kraliçesi güçlü, var olan sosyoekonomik koşulları oturtmuş, gayet kendinden emin, hatta değnek kraliçesi çıkmış, güdüsel olarak da üretken bir enerji içerisindesiniz. Kendinizi güvende hissettiğiniz bir süreci, özellikle bu hafta ilk dört gün inanılmaz güzel şeyler olacak. Sizin için gayet keyifli geçecek. Hatta öyle da cümleler kullanılacak, havada uçuşacak şeyler var. Her şey çok güzel görünüyor ama cuma günü bir bakıyorsunuz bir anda kaybolmuş, her şey darmadağın olmuş, hiç istediğiniz gibi gitmiyor. E siz de takıntılısınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir anda e, depresif bir moda girebilirsiniz, bir ortalık karışabilir, kendinizi bir kaosun içerisinde, bir aldatma, aldatılmanın içerisinde hissedebilirsiniz. Hani bayağı bir ortalık karışacak gibi duruyor arkadaşlar. Ha burada şöyle bir şey de var. Yani ilişkinin içerisine evet siz ilk dört gün gayet güzel şeyler yaşayacaksınız. Hani olumlu şeyler söyledim ama şöyle de bir durum da söz konusu var. Yani evet burada üçüncü şahısların etkisi de çok fazla ilişki içerisinde. Sen bunları belki de anlayacağın bir sürece de gireceksin. Yani işte annenin etkisi, ablanın etkisi, bir arkadaşın etkisi, aldatıldığın bir enerjinin etkisi, hani evli bir insanla berabersen eşinin etkisi falan. Ortalık burada bayağı bir karışacak ama burada karşı tarafı çok iyi tanıdığın için doğru manipülasyonla onu kendi istediğin safa çekebileceksin. Kendi istediğin konuma getirebileceksin. O nedenle aslında birazcık senin için daha şanslı olacak. Ama işte bu hep gelip geçici oluyor. Yani sizin yaşadığınız ilişkilerde üç gün iyiyseniz on beş gün kötüsünüz. Bunun nedenlerinden bir tanesi evet karşındaki insan da istikrarsız davranışlar sergileyebiliyor. Bazen senden hani senin beklentilerini karşılamayabiliyor ama sende olmadık zamanda öyle bir hamle yapıyorsun ki yanlış zamanda yanlış cümle kullanarak e, kendinin yok ettiği, kendinin kırdığı bir ilişki zincirini e, Bozuyorsun yani. O nedenle burada iki taraflı da düşünmek çok önemli olacak. Fakat bu hafta tekrar söylüyorum, hani bir şeyler iyi gideceğini düşünsen de bir anda kırılabilir. Dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Peki aileyle ilişkiler ne olacak? Evet, bazı sorunlar varsa çözülememiş bayağı böyle ciddi problemleri aşma dönemine, step by step iyileşme, olumluya doğru gitme durumu söz konusu olacak. Onu da söyleyeyim. Bir devlet işiniz varsa, resmi bir imza, bir mahkeme durumunuz varsa burada eksik giden, bir türlü daha büyük perspektiften göremediğiniz bazı sıkıntılar olacak. Ya sonrasında ulan keşke bunu daha önce düşünseydim dediğiniz bir şey olabilir. O yüzden resme büyük bakın, haberiniz olsun. Yurt dışı ile ilgili evet güçlü bir dönüşüm var ama bu dönüşüm iyi de olabilir, kötü de. Yani her şey iyiye giderken bir anda alt üst olabilir. Her şey kötüye giderken bir anda iyiye de dönebilir. Çünkü buradaki dönüşüm kartı var olan bazı sorunların ya da var olan durumun dönüşmesi, değişime uğraması, evrilmesi anlamına geliyor. O yüzden buraya da bir dikkat edelim. İş konusunda bu hafta çok şanslı olacaksınız bence. Çünkü beklediğiniz bir para varsa gelebilir. Atıyorum şans oyunları, iddia gibi küçük çaplı arkadaşlar, Allah rızası için küçük çaplı bir şeyler. Hani buralardan küçük çaplı paralar gelebilir. Beklediğim paraların gelişi söz konusu. İş bulma konusunda bu hafta hakikaten ilk dört gün çok şanslı olacaksınız. İş değiştirmek istiyorsan değiştirebileceksin. İş yerinde bazı önemli güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Hiç beklemediğin böyle iyiye doğru gidecek bazı fırsatlar olacak ama Cuma'ya kadar, Cuma günden sonra bir alt üst olma durumu söz konusu olabilecek dengelerin, bunu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on bir Mart haftasında Başak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Bu haftanın aşk hayatımıza başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Valla bana göre pazar günü, wow, pazar günü ben bunu niye fark etmedim? Pazar günü hakikaten duygu kupa, yani kupa ası çıkmış, duyguların coştuğu, çok güçlü bir duygu kartı, yeni bir başlangıç, duygularda yenilenme, duyguların iyiye evrilmesi, doğru bir şekilde kendini ortaya koyabilme, duygusal anlamda daha güçlenmek, güçlü duygular anlamına gelir hep bu kart. Güzel bir karttır. O nedenle hele ki aslar çok güçlü kartlardır. O nedenle bu hafta böyle güzel bir şey olabilir ama hafta sonu görünüyor. Peki eski sevgili geri döner mi? Ya ah, rahmetli babaannem öyle derdi ya ah, Ispartalıydık biz. <laughs> Ondan sonra nurlar içinde yatsın ya ah gelmiyor. <laughs> Açıkçası çünkü kupa üçlümüz ters gelmiş. Burada bir yarım kalmışlık hissi var, bir toparlayamama hissi var. O yüzden ben çok gelebileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Peki mutsuz, sorunlu, yalan rüzgarı ilişkilere baktığımız zamansa evet, burada bir tamamlanmıyorsunuz, bir kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Sürekli böyle sanki hani bir erozyon olacak, toprak ayağınızın altından kayacak gibi hissettiğiniz bir hafta. Bir şeyler bir türlü bitiremiyorsunuz. Aslında kafanız bu ilişkinin tamamen bittiğini, bu ilişkinin tamamen yok olduğunu görebilir. Bir şeyleri bir türlü e, şey yapamayabilirsiniz. Ama bu hafta hakikaten o kadar zayıflayacak ki özellikle bakın şunu söyleyebilirim. Pazartesi, Perşembe, çarşamba bugünlere çok dikkat, hatta cuma, yani bu hafta sonuna kadar, cumaya kadar o kadar böyle e, tartışmalı, sizden uzaklaşmış, sizi yarım bırakmış, ihtiyacınız olduğunda yanında olmayan, tamamen sizden giden bir enerjiye sahip olacaksınız ki hakikaten bittiğini düşüneceksiniz. Aslında bir anlamda şu da olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi iki ihtimal var. Siz gerçekten cumartesi günü bu ilişkinin bittiğini, artık hani ömrünün kalmadığını, e, nefes almasının sona erdiğini göreceksiniz. Fakat bunu anladığınız an sanki üstünüzden büyük bir yük kalkmış gibi bir hafifleme enerjisi olacak pazar günü. Hakikaten o kadar güzel bir şey anlayacaksınız ki wow diyeceksiniz, ya hayat buymuş. Ben niye böyle bir kendimi işin içine sokmuşum gibi bir enerjiye bürünebilirsiniz. Ya da hani öyle bir insan çıkacak ki karşınıza, wow, hani ben niye bununla uğraşmışım diyeceksiniz. Ha, bir, bir ilişkiniz varken böyle bir şey olması evet çok yanlış bir şey. Ama bazı insanlar yanlış yapabiliyorlar. Bunu herkes yapacak demiyorum, yanlış anlamasın. Ama belki de çıkacak, evet bu enerjinin farkında olacaksınız ama kusura bakma bir ilişki var, ben bunu yapamam da diyebilirsiniz. Ama size gayet iyi gelecek bir enerji var pazar günü. Bütün haftanın yaşadığınız bütün sıkıntıları toparlayabileceğiniz çok önemli bir ilişki görünüyor. Aileyle bazı sorunları bitiremiyorsunuz. Eskide yaşadığınız bir şeyin tekrar gündeme gelişi, bu yüzden birazcık sıkıntı söz konusu olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Devletle ilgili bir işiniz varsa, bir mahkeme, bir atıyorum işte resmi imza, şu bu gibi bir durumunuz varsa burada da e, bazı tamamlanmamış, eksik kalmış ama yani böyle halledemediğiniz, eksik kalan bazı durumlar var. Bir belge olabilir, atıyorum bir rüşvet bile olabilir. Buna dikkat edin yani. Hani burada parayla ilgili çünkü e, şövalye kartımız ters gelmiş, cesaret edemediğiniz bir şeyler var halledebilmek adına. Yurt dışı ile alakalı bence e, yeni bir şey yok. Yani Olumsuz olarak giden bu hafta bir şeyler var. O yüzden hareket etmemenizi tavsiye ediyorum. Peki iş, para, kariyere baktığımız zaman evet sorunlu bir haftanız olacak. Hatta ve hatta artık yeter deyip iş bırakabilirsiniz. İş bulmadan işi bırakabilirsiniz. Ya da öyle mobbinglerle karşı karşıya kalacaksınız ki bu hafta. Yani e, iş bırakmasanız da ya ölüm gelecek açıkçası işe gitmek. Bayağı sıkıntılı bir süreci yaşayacaksınız. Yardım da alamıyorsunuz. Bir şeyleri dönüştüremiyorsunuz. Pazar gününe kadar böyle bir kafanız allak bullak olacak gibi duruyor. Ama hafta sonu özellikle pazar günü bununla ilgili ne yapacağınıza dair çok önemli bir yol haritası belirliyorsunuz. Bir şeyler düzelecek. İş bulma konusunda da pazar günü yapacağınız bir başvurunun karşılığını haftaya alabilirsiniz açıkçası bana öyle geliyor. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.